Ay. Oh. Mis mis. Evet, burası da teras kattan çekim arkadaşlar. Şöyle. Oh. Şöyle çayım içeyim. Ay. Çok güzel. Oh. Böyle güzel bir sabah başladı arkadaşlar. Kalkan'da. Ay. Haydi görüşürüz.
Ne yaptın lan sen?
Bırakın lan tükürür o arada.
Kahvaltımızı yapalım.
Ben programında.
İçersin değil mi? Hasretin şey de yaptım ya.
Yapacak bir şey yok hasret.
Hadi afiyet olsun bakalım bize. Teşekkür ettik.
Tamam, otur güzelce bir yere. Otur bir yere.
Tanesini yapayım. Tamam.
Bunlara mantar yapmayacağım mı?
Ne yapmıyor? Enes abi
Enes yemiyor muymuş?
Ağladı da ben tamam dedim ağlamasın dedim.
Şey, ketçap mayonez.
Karıştırabilirim istiyorsanız.
Fanta yok mu ya? Fanta bu istedim. İki fanta, bir fanta bir.
Evet arkadaşlar, bugün de akşam oldu. Bugün günlerden ne? Cuma. Biraz önce, bir saat önce yemeğimizi yedik. Pizza yaptı çocuklarım. Ondan sonra yanına e, şey tavuk yaptı. Kızımın eşi. Onlarla yemeğimizi yedik. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Diyorum çayı demledim. Şimdi bulaşık makinesine de ben makineye doldurdum bulaşıkları. Çalıştırdım. Bardakları alacağız. Çay içecekler. Ben içtim. Orada karşıda şöyle arkadaşlar. Ev böyle, orada içtim karşıda. Şimdi minderi bu tarafa aldım. Biraz da orada oturacağım. Ee, havuza girdim ben iki saat önce. Sıcaklama şu anda e, şey soğudu. Bugün yağmur yağacak diye gösteriyordu ama yağmur yağmadı arkadaşlar. Hep güneşti havuzun içerisi. Bayağı yüzdüm, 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 yüzdüm. Çok iyi oldu. Öyle arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Harika. Hadi görüşürüz. Gün devam etse de akşam oldu. Yani buradan, buradan, bu villadan saat on birde çıkacağız arkadaşlar.